Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Erzurum Şube Başkanı Zekeriya Araz, emeklilerin maaşlarındaki zamların yetersiz ve adaletsiz olduğunu eleştirdi. Araz, 2024 yılında uygulanacak asgari ücretin brüt 20.002 Türk Lirası, net 17.002 Türk Lirası olarak belirlenmesine rağmen, emeklilere yapılan zamların %49.25 ve %37.57 oranlarında artırılmasının gelir eşitsizliğine neden olduğunu belirtti. Araz, bu durumu açıklanan enflasyon oranları ve yapılan hesaplamaların hayatın olağan akışına aykırı olduğunu söyledi. Yaptığı basın açıklamasında, 2023 yılı enflasyonunun tüketici fiyatlarında %64.77 olarak hesaplanmasının emeklilerin alım gücünü ciddi şekilde düşürdüğünü vurgulayan Araz, emeklilerin maaşlarının enflasyon karşısında erimeye devam ettiğini belirtti. Araz, bu durumun açlık sınırının 15.000 lirayı, yoksulluk sınırının 50.000 lirayı aştığı bir ortamda emeklilerin insanca yaşam hakkını ihlal ettiğini ifade etti. Ayrıca memur ve memur emeklilerine uygulanacak %49.25'lik zamın emekliler arasındaki gelir adaletsizliğini artırdığına dikkat çeken Araz, memur ve memur emeklileri ile işçi ve Bağkur emeklileri arasındaki ayrımın toplum barışını zedelediğini belirtti. Araz, aynı prim ve yılda emekli olanlar arasında bile maaş farklılıkları olduğunu ifade ederek, bu farklılıkların giderilmesi için intibak düzenlemesi yapılması gerektiğini söyledi. Araz, emeklilerin taleplerini sıralayarak şu görüşleri belirtti. Emeklilerin maaşlarına seyyanen 10.000 lira zam yapılmalıdır. En düşük emekli aylığı, taban aylık sistemine değil, kök maaş olarak ödenmelidir. Konut sahibi olmayan emekliler için TOKİ ile sosyal konut projeleri hayata geçirilmelidir. 2008 yılında %30'lara kadar düşürülen aylık bağlanma oranları yükseltilmelidir. Emeklilerin çalışma hayatından çekilmeleri için gerekli tedbirler alınmalıdır. Araz, emeklilerin 2024 yılını insanlık onuruna yakışır şekilde yaşayabilmeyi ve taleplerinin karşılanmasını beklediklerini ifade etti. Erzurum'da yapılan protestoda, TÜED Erzurum Şube Başkanı Zekeriya Araz, emeklilerin maaş zamlarındaki adaletsizliği ve yetersizliği protesto etti. Araz, 2024 yılı asgari ücretinin belirlenmesine rağmen emeklilere yapılan zamların gelir eşitsizliğine neden olduğunu vurgulayarak bu duruma tepki gösterdi. TÜED Erzurum Şube Başkanı Zekeriya Araz, TÜED Erzurum Şubesi önünde düzenlediği basın açıklamasında, 2023 yılı enflasyonunun tüketici fiyatlarında %64.77 olarak hesaplanmasının emeklilerin alım gücünü ciddi şekilde düşürdüğünü belirtti. Araz, emeklilerin maaşları enflasyon karşısında erimeye devam ediyor. Açlık sınırının 15.000 lirayı, yoksulluk sınırının 50.000 lirayı aştığı bir ortamda emeklilerin maaşları 10.000 liranın altında kalmıştır. Bu durum, emeklilerin insanca yaşam hakkını ihlal etmektedir.
İfadelerini kullandı. Araz, memur ve memur emeklilerine uygulanacak %49.25'lik zamın emekliler arasındaki gelir adaletsizliğini artırdığına dikkat çekti. Ayrıca memur ve Bağkur emeklileri arasındaki ayrımın toplum barışını zedelediğini belirterek, aynı prim ve yılda emekli olanlar arasında maaş farklılıkları olduğuna vurgu yaparak, bu farklılıkların giderilmesi için intibak düzenlemesi yapılması gerektiğini ifade etti. TÜED Erzurum Şube Başkanı Zekeriya Araz, emeklilerin taleplerini sıralayarak şu konularda düzenlemelerin yapılmasını istedi. Emeklilerin maaşlarına 10.000 lira seyyanen zam yapılmalıdır. En düşük emekli aylığı, taban aylık sistemiyle değil, kök maaş olarak ödenmelidir. Konut sahibi olmayan emekliler için TOKİ ile sosyal konut projeleri hayata geçirilmelidir. 2008 yılında %30'lara kadar düşürülen aylık bağlanma oranları yükseltilmelidir. Emeklilerin çalışma hayatından çekilmeleri için gerekli tedbirler alınmalıdır. Araz, emeklilerin insanca yaşam hakkını talep ederek 2024 yılında daha adil ve insan onuruna yakışır bir şekilde yaşamalarını beklediklerini ifade etti. Basın açıklamasının ardından TÜED Erzurum Şubesi üyeleri, çeşitli sloganlar eşliğinde ellerinde dövizlerle eylem yaparak taleplerini dile getirdi. TÜED Erzurum Şube Başkanı Zekeriya Araz, yaptığı basın açıklamasının ardından gazetecilere emeklilerin sorunlarına dikkat çekti. Araz, hükümete çağrıda bulunarak emeklilerin maaşlarına yapılan zamların hayat pahalılığı karşısında yetersiz kaldığını belirtti. Emeklilerin maaşlarına seyyanen zam yapılmasını, en düşük emekli aylığının kök maaş olarak ödenmesini, gelir adaletsizliğinin giderilmesini, konut sorununun çözülmesini ve emeklilerin çalışma hayatından çekilmeleri için gerekli tedbirlerin alınmasını talep etti. Araz, emeklilerin sesini duyurmak amacıyla önümüzdeki günlerde Erzurum Valiliği önünde daha geniş çaplı bir miting düzenleyeceklerini açıkladı. Bu mitinge Erzurum'daki tüm emeklileri ve emeklilik haklarını savunan herkesi davet ettiğini söyledi. Emeklilerin haklarını savunmak için yasal çerçevede her türlü eylemi yapmaya hazır olduklarını ifade eden Araz, mücadelelerini sürdüreceklerini belirtti. TÜED Başkanı Ergün, genel kuruldaki konuşmasında emeklilerin mevcut durumuyla ilgili çeşitli değerlendirmelerde bulundu. Ergün, şu ifadeleri kullandı. Türkiye'de yaklaşık 16 milyon emekli bulunmaktadır. Emeklilerin katılımıyla bu sayı, Avrupa'nın birçok ülkesinden daha fazla nüfusa sahip olmamız anlamına gelmektedir. Ne yazık ki bugün Türkiye'deki emekliler zorlu bir süreçten geçmektedir. Enflasyon oranları yüksek ve sürekli artmakta. Ancak bu duruma rağmen aylık enflasyon rakamları oldukça düşük açıklanmaktadır. Bu durum emeklileri olumsuz etkilemekte ve mağdur edilmektedir. Ancak bizler boyun eğmeyecek ve gerektiği zaman hakkımızı arayacağız. Aylık enflasyona mahkum edildik. Emekli sandığı, Bağkur, Sosyal Sigortalar Kurumu birleştirildi. Ancak asıl birleşme sürecinin 2038-2040 yıllarına kadar tamamlanacağı söylenmektedir. Aralık ayında açıklanan enflasyon oranı %2,93'tür.
Bu oran çerçevesinde işçi ve Bağkur emeklilerine %37,57, memur ve memur emeklilerine %49,25 zam yapıldığı belirtilmiştir. Ancak bu ayrımı asla kabul etmiyoruz. Bizler aynı ülkenin vatandaşları olarak eşit haklara sahibiz ve bu ayrımcılığa karşı çıkıyoruz. Haksızlığa karşı sessiz kalmak, bu haksızlığı onaylamak anlamına gelir. Biz inançlı insanlar olarak haklarımızı savunuyor ve savunmaya devam edeceğiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı tarafından Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilen İşsizlik Sigortası Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi ne dair gerçekleştirilen komisyon toplantısına derneği temsilen hukuk danışmanı avukat Cafer Tufan Yazıcıoğlu ve Araştırma Müdürü Namık Tan katıldı. Komisyon görüşmelerinde söz alan Araştırma Müdürü Namık Tan, emeklilik sisteminin sürdürülebilirliğinin uzaklaştığını belirterek şunları ifade etti. En düşük emekli aylığı asgari ücrete endekslenmeli ve bu kalıcı olmalıdır. Her dönem 7500, 10.000, 15.000 gibi rakamların bu şekilde tartışılması doğru değildir. Asgari ücrete endekslenerek en düşük emekli aylığının en azından açlık sınırının üzerinde kalacak şekilde iyileştirilmesini talep ediyoruz. İkinci olarak, 2023 yılında birinci 6 ayda emeklilere %25 zam yapıldığını hatırlatan Tan, ikinci 6 ayda memur emeklilerine enflasyon farkı da verilerek %49,25 oranında bir artış yapıldığını belirtti. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine de aynı oranın uygulanmasını talep ettiklerini ifade etti. Sosyal güvenlik sistemindeki aylık hesaplama sistemlerinin farklılıklar yaratarak kayıplara ve eşitsizliklere neden olduğunu düşünenler, bu durumun düzeltilmesi için intibak yapılması gerektiğini savunmaktadır. Mevcut durumda, aylık hesaplama sisteminin karma bir yapıda olduğu ve farklı dönemlerde emekli olanların aylıklarının farklı şekillerde hesaplandığı belirtilmektedir. Bu kişilere göre intibak yapılması ve tek bir aylık hesaplama sistemine geçilmesi gerekmektedir. Buna ek olarak aylık bağlama oranları ve güncelleme katsayıları gibi unsurların tüm dönemler için tek bir sisteme dönüştürülmesi önerilmektedir. Bu değişikliklerin emekliler arasında adaletsizliği ortadan kaldırarak mağduriyetleri önleyeceği düşünülmektedir. 2000 öncesi emeklilerin intibakının 2013 yılında yapıldığı belirtilirken, aynı düzenlemenin 2000 sonrası emekliler için de yapılması ve gelecekte emekli olacakların intibaklarının da güvence altına alınması talep edilmektedir. Bu önerilerin Cumhurbaşkanı tarafından Emekliler Yılı olarak ilan edilen bir dönemde gerçekleşmesinin emeklileri mutlu edeceği düşünülmektedir.